Çok iyi be Esu abla.
Geri kaçacağım. Oynarlar oynarlar.
Ah Ersin ah.
Önüme atladı biliyor musun silahsız?
Ersin abi atladım mı?
Atladım.
Takip etmemişiz.
Siz atlamamışsınız beyler.
Hayır.
Ben şu an solo squad iniyorum.
Geldim.
Adamlarla birlikte.
Tamam.
Kaç metre vermiş?
Atladık atladık.
yedi yüz falan vermiş ya.
Oy sayı var ha.
Mesela adamlara şey olacak mı? Bizim atladığımızı görmeyip de ben onları gafil avlayıp üç dört tanesini vurabileceğim mi şimdi?
Bilmiyorum.
Nereye düştü abi? Şu an var mı?
Ee, ilk kısım. İlk kısmı atladılar.
Görüyorum ben.
Benim yanıma da gelen var ya.
Evet abi yanına indi. Bu arada abi squad indi.
Aynen abi, iki kişi gördüm.
Ben de yanına geldim abi bu arada. Geri mi oynayacağım bilmiyorum.
Bir geri gittim ya. Boş ver orayı.
En arkaya giden var mı?
Olabilir.
Kanka iki yer aldılar. İki bölüm onlarda şu an.
Bu ne?
Hala koşuyor. Bilmem, otomatik koşmaya almış galiba.
Nasıl ya? Silah yok mu onun?
Yoktu.
Bir baygın.
Ben bulamadım abi. Bulayım, geleceğim sana.
Kanka. Yardım.
Evet kanka.
Hepsi etrafımda.
Geldim abi.
Ha!
Ersin abi hayır. Yunus.
Tamam tamam. Ben Ersin abinin yanındayım.
Ersin.
Ay. Çatıdayım.
Çatıdasın değil mi abi?
Yunus çatıya çıkman lazım.
Çıktım abi.
İki tanesi bitti.
Çok güzel.
Memo yakınlar.
Geldim abi, geldim.
Abi duydum birini önümde.
Kanka yukarı çıkmasını engellesenize ya. Ben iki baygın yapabiliyordum da.
Kit bırakabileceğim abi. Kitin yok ya.
Var var. Sen şuraya baksana. Yukarı çıkmasın.
Duvarda var duvarda. Bir tane.
Tamam ben tuttum.
Altımda birisi. Kaç kaldı?
İki kaldı galiba.
Abi solda biri var. Sol duvarda. Ee, diğerin çatıda. Çatı sen misin Yunus?
Aynen çatıda benim. Bir de içeride var.
Ha tamam.
İçeride var.
Şuradaydı.
İki mi şu an? Beyler. Durum ne?
İki kaldı.
Ha iki kaldı. Okey.
Memo iki baygın
Abi.
Son iki, son iki, son iki.
dedi.
Tamam altımda.
Biri altımızda abi.
Hain insan.
Diğeri de karşıda.
Yıkacaktı beni. Karşı dediğin.
Abi F iki atamıyorum bir saniye şurada.
Biri şurada Ersin abi. Biri şurada, biri de burada.
Şurada şuradaydı en son. Gitmiş abi. Eve girmiş. Mavide. Ya da sarıda. Atladı abi adam.
Mavide mi?
Tamam tek Memo. Yolun karşısında baygın var Yunus geçiyor.
Sır.
Kanka o zaman kaldırmış.
Bir bir. Yo yo. Bir kaldı şu an. O Ersin dedi. Helal abi. Nice.
Tamam. Ya nasıl koşuyorlar? Cesareti gördün mü? Nasıl arkamdan geliyorlar bir görsen.